Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu çıkmış tüm ehliyet sorularını çözmeye çalışmak olacaktır. İnşallah bu videoları izlerseniz, beğeni paylaşırsanız sınavda yüksek puan alıp geçersiniz. Evet, birinci soruya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğeni paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Arkadaşlar samimi bir şekilde söylüyorum. Allah'ın izniyle bu soruları anlayarak çözerseniz zaten sınavda yüksek puan alıp geçersiniz. Sınavını geçersiniz de inşallah en kısa zamanda Rabbim hayırlı bir şekilde araba almayı nasip etsin. Arabanıza kavuşmayı nasip etsin. Evet, birinci soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi 112'nin aranması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Kimin hangi numaradan aradığının bildirmesi son derece önemlidir arkadaşlar. 112 merkez tarafından sorulan sorular net bir şekilde cevap verilmesi de son derece önemlidir. Herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir ilk yardım verildiğinin belirtilmesi de son derece önemlidir. Ama kesin yer ve adres bilgilerinin vermekten kaçınılması arkadaşlar bu yanlış bir uygulamadır. 112'nin en önemli maddelerinden bir tanesi de kesin yer ve adres bildirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakacak olursak bakın arkadaşlar bu soru birazcık yanıltıcı bir soru. Kanı süzerek gerekli maddelerin vücutta tutulması, gerekli olan vücutta tutulması, zararlı olanların atılması gibi görevleri olan ve vücutta iç dengeyi koruyan sistem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sinir sistemi demiş, boşaltım sistemi, hareket sistemi, dolaşım sistemi. Arkadaşlar şimdi kanı süzüyor, gerekli olan maddeyi vücutta tutuyor, zararlı olanı atıyor arkadaşlar. Bakın kanı süzme görevi biliyorsunuz ki boşaltım sisteminin görevidir arkadaşlar. Burada doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Evet efendim, üçüncü soruya bakacak olursak kazazedenin durum değerlendirilirken yaşam bulgularını var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kazazedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yaş var, cinsiyet, boy, vücut ısısı arkadaşlar. Şimdi baktığımızda doğru cevabımız burada Denizli oluyor. Vücut ısısı bizim için bir yaşam belirtisidir arkadaşlar. Denizli oluyor. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar.
Verilen bilgi ilk yardım temel uygulamalarının hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek. Evet arkadaşlar bakın, sonuçların ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bildirim demiş, kurtarma demiş, koruma demiş, tedavi demiş arkadaşlar. Burada korumanın tanımını yapmıştır. Doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Beşinci soruya bakacak olursak, yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür demiş arkadaşlar. Şimdi geçici hafıza kaybı arkadaşlar. Burnundan kan akması. Burun nerede? Hafıza nerede? Göz bebeklerinin büyüklük farklı olması arkadaşlar. Ve göz nerede? Baktığımızda arkadaşlar hepsi başta bulunuyor değil mi? Evet, hepsi başta bulunduğuna göre doğru cevabımız burada hemen baş oluyor. Göğüs, karın, omurga değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6. soruya bakacak olursak. Ne diyor hemen bakalım. Verilen, buna göre verilenlerin hangileri vücutta bir amaç için belirlenmiş basınç uygulama noktalarındandır demiş. Evet arkadaşlar bakalım. Atar damar kanamalarında kısa zamanda çok kan kaybetmemek için kanayan yer üzerine, bakın kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın bir üst atar damar bölgesinde basınç uygulanır arkadaşlar. Boyun da koltuk altı demiş, köprücük kemiğin üzeri arkadaşlar. Bu üçü de arkadaşlar basınç noktasıdır. O zaman doğru cevabımız hemen burada Denizli oluyor arkadaşlar. Yedinci soruya bakacak olursak, aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerindendir demiş arkadaşlar. Zihinsel aktivitenin artması arkadaşlar azalır burada. Cildin soğuk ve nemli olması arkadaşlar, bu bir kalsın kenarda. Vücut sıcaklığının hızla yükselmesi arkadaşlar, bu azalır arkadaşlar. Dilin gevşeyerek geriye doğru toplanması da değil arkadaşlar. O zaman burada doğru cevabımız Bursa oluyor. Şok belirtisi arkadaşlar. Evet, 8. soruya bakacak olursak arkadaşlar. Ne diyor 8. soru? Yetişkinlere yapılan dış kalp masajı uygulamasıyla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilerek üst yarısına orta ve yüzük parmağının dik olarak yerleştirilmesi.
Bu yanlış arkadaşlar. Doğru olanı arıyoruz. Basıya tam uygulayabilmek için kazazedeye uzak mesafede durulması yanlış arkadaşlar. Göğüs kemiği 1 santim çökecek şekilde bası uygulaması da yanlış arkadaşlar. En az 3 santim olması lazım. O zaman doğru cevabımız hemen C oluyor. Bakalım, göğüs kemiğine bası uygulamak ve kaldırmanın ritmik olarak yapılması son derece önemli arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet efendim, 9. soruya bakacak olursak. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır arkadaşlar? Bakalım. Kalp durmasında uygulanır mı? Hayır arkadaşlar. Bacak kemiğin kırılmasında da uygulanmaz. Solunum yolu tıkanmasında da uygulanmaz. Ama delici, bakın arkadaşlar, delici göğüs yaralanmalarında arkadaşlar bu pozisyon son derece önemlidir. Bak delici göğüs yaralanmalarında arkadaşlar doğru cevabımız burada Denizli oluyor efendim. Evet kıymetli arkadaşlar, şöyle bakalım. Hatta 2-2 mi gitsek şöyle, bütün soruları değil de şöyle 2-2 soru gidelim. Evet, aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamalarından arkadaşlar? Bakın, eğer kolumuz, elimiz, ayağımız işte diyelim bir yerden çıkık varsa arkadaşlar, parmağımız da olabilir. Evet, kazazedenin hareket ettirilmesi, hayır arkadaşlar, bu yanlış bir uygulama olacaktır. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması da yanlış olur arkadaşlar. Çünkü biz bilmiyoruz. Çıkığın alt bölgesinde deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi önemlidir arkadaşlar. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi, bu da yanlıştır arkadaşlar. Yani arkadaşlar biz demek ki çıkığın olduğu alt bölgede deri rengine, morarma var mı, ısısına, nabzını kontrol etmemiz doğru bir davranış olacaktır. Evet, 11. soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur arkadaşlar? Bakın, bilinç kaybının en ileri durumu nedir arkadaşlar? Şok demiş, üşüme demiş, bayılma. Arkadaşlar bu koma halidir. Doğru cevabımız burada Bursa oluyor efendim. Evet, şöyle 12. soruya bakacak olursak. Yürümeyen ya da bilinç kapalı olan kişiler için kullanılır demiş. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alınabilir demiş arkadaşlar. Bakın.
İlk yardımcının bir kolu boşta arkadaşlar. Yerden veya herhangi bir yerden destek alarak rahat bir şekilde kalkacak arkadaşlar. Verilen bilgi acil taşıma tekniklerinden hangisiyle ilgilidir? Bakın acil bir taşıma gerekiyor ise. Evet. İtfaiyeci yöntem demiş, rentek manevrası demiş, sürükleme yöntemi, Heimlich manevrası demiş arkadaşlar. Burada doğru cevabımız itfaiye yöntemi Adana olacaktır arkadaşlar. Evet efendim, 13. soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi trafik ortamında riskli davranış olarak değerlendirilmez demiş. Aşırı hız yapmak değerlendirilir arkadaşlar. Alkollü olarak araç kullanmak değerlendirilir. Emniyet kemeri takılıyken araç kullanmak zaten istediğimiz olumlu bir davranıştır arkadaşlar. Bu risk değil, iyi bir davranıştır. Elinde cep telefonu varken araç kullanmak riskli bir durumdur arkadaşlar. O zaman Ceyhan dedik. Evet, 14. soruya bakacak olursak. Şekildeki ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık birlikte yanmaktadır arkadaşlar. Bakın hem kırmızı yanıyor hem yeşil ışık birlikte yanıyor. Bu durum sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir demiş arkadaşlar. Düz gidilebileceğini, hayır arkadaşlar, sadece sağa dönülebileceğini mi bildirir? Sadece sola dönebileceğini mi? Yolun tüm yönlerinin açık olduğunu mu bildirir arkadaşlar? Burada doğru cevabımız arkadaşlar Bursa oluyor. Bakın hem kırmızı yanıyor hem yeşil arkadaşlar. Yeşil ışık yanıyorsa değerli arkadaşlar sadece sağa, bakın ok yönü çok önemli. Sadece sağa dönebileceğini belirttiği için doğru cevabımız burada Bursa oluyor kıymetli arkadaşlar. Evet efendim, 15. soruya bakacak olursak. Yetkilerce araçla ilgili belgelerin alınıp araç belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne denir arkadaşlar? Bakın evet, belgeleri alıkonması değil mi? Yetkililer tarafından sonra aracı bir yere çekip alıkonulmasına neyi bildirir arkadaşlar? Trafik suçu demiş, trafik kusuru demiş, trafik terörü, trafikten men. Trafikten men doğru cevabımız burada Denizli oluyor arkadaşlar. 16. soruya bakacak olursak, şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaştığını bildirir arkadaşlar. Bakın öğrenciler var değil mi? Bir de elinde çanta var. O zaman doğru cevabımız hemen okul geçidine yaklaştığını bildirir. Doğru cevabımız Adana. Soruyu çok uzatmayalım. Evet efendim, 17. soruya bakacak olursak. Ne diyor efendim?
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yükseklik anlamında gabari sınırlanmasının olduğunu bildirir arkadaşlar? Bakın yükseklik anlamında arkadaşlar. Bu ağırlık anlamında arkadaşlar. Bu uzunluk anlamında. Bu da en boy. Ama arkadaşlar yükseklikte baktığımızda Ceyhan yükseklik 3,5 metreyi geçmeyecek şekilde doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Evet efendim 18. sorudayız. 18. soruyu okuyacak olursak şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir demiş arkadaşlar. Bakın iki araç var ve 70 metre demiş arkadaşlar. 70 metreden sonra yolun daralacağını mı bildirir? Hayır arkadaşlar. 70 metreden sonra park alanı olduğunu mu bildirir? Bu da hayır arkadaşlar. Saatte hızını 70 kilometreyi geçmeyeceğini mi bildirir? Hayır arkadaşlar. Takip mesafesinin 70 metreden az olunmayacağını bildirir arkadaşlar. Doğru cevabımız burada Denizli oluyor. Evet efendim 19. sorudayız. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir demiş arkadaşlar. Baktığımızda dönel kavşağa yaklaştığını mı bildirir? Hayır arkadaşlar. Kontrolsüz kavşağa yaklaştığını mı bildirir arkadaşlar? Bu bir kalsın. Demiryolu geçidine yaklaştığını mı? Hayır arkadaşlar. Ana yol, tarihi yol kavşağına yaklaştığını mı? Hayır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Kontrolsüz kavşağa yaklaştığını bildirir bize arkadaşlar. Evet efendim, şöyle baktığımızda 20. soru ne diyor? Taşıt yolu veya park alanında kaplama üzerinde çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz bir engelli tekerlek arkadaşlar. Bu bize neyi bildirir? Özürlü sürücüler için park yeri mi bildirir arkadaşlar? Özürlü sürücüler çıkabilir. Özürlü taşıt giremez. Özürlü sürücü yol arkadaşlar. Burada doğru cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Özürlü, değil mi arkadaşlar? Özel gereksinimde olan sürücüler için park yeri olarak bize bildirir arkadaşlar. Evet efendim 21. sorudayız. Trafik kuruluşunca uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanıldığı tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerin hangisi uygulanır arkadaşlar? Bakın uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanıyorsa arkadaşlar. Sadece para cezası mı verilir? Hayır arkadaşlar. Sürücü belgesi 6 ay süreyle geri mi alınır?
Hayır arkadaşlar. Sürücü belgesi 5 yıl süreyle geçici olarak geri alınır arkadaşlar. Bu doğru cevabımız Ceyhan oluyor. En sağ şeritten gitmek koşuluyla araç sürülmesine izin verilir arkadaşlar. Bu da yanlış bir cevap arkadaşlar. Evet, şöyle 22. soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde resimimiz var. Sorumuzu büyütelim. Şekildeki karayol bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar baktığımızda kesik çizgi varsa arkadaşlar bu taraftaki araçlar arkadaşlar şerit değiştirebilir. Ama devamlı olan çizgiler arkadaşlar bu taraftaki araçlar ise şerit değiştirmek yasak olduğunu bildirir arkadaşlar. Şimdi o zaman böyle bir cümle şıklardan arayacağız. Bakalım efendim. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini mi? Hayır arkadaşlar. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini? Hayır arkadaşlar. Her iki yönden seyreden araçların şerit değiştirilmeyeceğini arkadaşlar. Bakın hayır arkadaşlar. Bu taraftan gelenler değiştirebilir. Bu yanlış olmuş. Bakalım devamlı çizgi tarafından araçların şerit değiştirmeyeceğini bildirir. Doğru cevabımız burada Denizli oluyor efendim. Evet kıymetli arkadaşlar şöyle bakalım 23. soruya. Yerleşim yeri içinde karayollarında aksine bir işaret yoksa motorlu bisikletler için azami hız sınırı saatte kaç kilometredir arkadaşlar? Bakın yerleşim yeri içerisinde olduğu için arkadaşlar 20, 30, 40, 50, 40, 45 demiş. Değerli arkadaşlar burada yerleşim yeri içerisinde motorlu bisikletlerin azami hızı 30 olacak arkadaşlar. Evet efendim şöyle 24. sorumuza bakacak olursak değerli arkadaşlar. Bu da arkadaşlar hem şekil vermiş. Evet şöyle şekildeki bir numaralı araç saatte 80 kilometre hızla seyrederken önündeki araç en fazla kaç metre yaklaşabilir demiş arkadaşlar. Evet efendim. Şimdi biliyorsunuz ki bu sorularda ne yapıyorduk? Verilen sayıyı ikiye bölüyorduk arkadaşlar. Evet. Şöyle ikiye böldüğümüzde eşittir 40 oluyor. Doğru cevabımız burada Denizli arkadaşlar oluyor. Evet efendim 25. soruya bakacak olursak.
Karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yasaktır arkadaşlar? Evet. Değerli arkadaşlar, siz de biliyorsunuz ki çıkmış benzeri sorular sürekli sorulmaya başlıyor. Sınav görevinde olan arkadaşlara soruyoruz. Yani hep benzeri sorular soruluyor. Kendinizi çok kasmanıza gerek yok. Emin olun konuları çalıştığınız zaman çıkmış soruları çözersiniz. Rahat bir şekilde 70 ve üzeri alırsınız. Evet efendim. Devam edecek olursak. Hangisi yasaktır diyor. İki şeridi birden kullanmak zaten yasaktı değil mi arkadaşlar? Her sürücü kendi şeridini kullanması gerekiyor. Yasak olanı soruyor. Doğru cevabımız Adana oluyor. Aracın gidiş yönüne göre yolun en sağına sürmesi önemli arkadaşlar. Gidişe ayrılan yol bölümünde en sol şeridin sürekli işgal etmekten kaçınılması son derece önemlidir arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.